Ölümünün 41. yılında devrim ve sosyalizm kararlılığıyla anıyoruz. Bizler mezarbaşı anmalarını mücadele geleneğinin bir vurgusu olarak gerçekleştiriyoruz. Evet, belki bizler Kenan'ı fiziki olarak tanımadık. Yahut Kenan'la aynı dönemden değiliz. Kenan yoldaş katledildiğinde çoğumuz doğmamıştık. Fakat bizler sermaye karşısında en karanlık dönemde geri çekilmeyen direniş kararlılığıyla, işçi sınıfının sınıf kardeşliğiyle çocukluğundan itibaren gerçekleştirdiği işçiliğe yabancılaşmayan işçi bilinciyle, sınıf bilinciyle, halkla kaynaşan karakteriyle, bütün bunları yaparkenki coşkusuyla inşa ettiği mücadele geleneğinin devamcılarıyız. Bizler yemek sepeti direnişinden Farplas direnişine bu mücadele geleneğinin dört bir yanda kendisini örgütlemesini sağlamaya çalışıyoruz. Bizler Kenan yoldaşın tek başına bir ailenin çocuğu olmadığını biliyoruz. Kenan yoldaş işçi sınıfının lideridir. Kenan yoldaş işçi sınıfının iktidar partisinin örgütlü dövüşçüsüdür. Bütün ömrünü siyasetle, örgütlü partili siyasetle geçirmiştir. İşte bizi bugün devam ettirdiğimiz mücadele geleneği budur. Kenan bizim yoldaşımızdır. Kenan yoldaşın kavgası ülkenin dört bir yanında yüzlerce işçinin sınıf karakteri olarak inşa edilmeye çalışılıyor. Söyledik sevgili yoldaşlar, Kenan Budak bir gelenek inşa etmiştir. Bu gelenek işçilerle fabrikalarda omuz omuza mücadeleyi sürdürmektir. Bu gelenek Zeytinburnu'nda, Tepebağ kahvelerinden Kazlı'nın deri ilaçlı sokaklarına, Çırpıcı Bayırı'ndan Şaban Ağa'nın gecekondularına kadar halkın her sorununa koşan coşkulu bir gelenektir. İşte bizler semt semt bu sınıfla kaynaşan, işçi sınıfının önderi olan, halkıyla bütünleşen Kenan Yoldaş'ın mücadelesini yükseltmeye çalışıyoruz. Evet, Kenan Yoldaş devrimci sınıf sendikacılığının temsilcisidir. Sendikacılığı işçiler adına yaptığı bir görev olarak kabul etmiştir. İşçiler dışında, işçilerle patronlar arasında yeni bir zümre olarak yapmamıştır. Tam da çocukluğundan itibaren girdiği deri atölyelerinde yetişerek sınıfın iktidar bilincini örgütlemiş, pazarlık masasına böyle oturmuştur. Her zaman işçilerin ihtiyaçlarından, işçilerin taleplerinden cevap üretmiştir.
İşçileri sadece ekonomik mücadeleyle sınırlamamıştır sevgili yoldaşlar. DİSK'in 7. Genel Kurulu'nda okuduğu bildiride der ki, işçi sınıfı en temel sorunları bile kavrayacak düzeye gelmiştir. Bu anlamıyla işçi sınıfının sendikal hakları için mücadele ederken aynı zamanda işçi sınıfının yeni bir toplum umudu olan sosyalizm mücadelesini de yükseltmiştir. Bu mücadelesini Zeytinburnu'yla sınırlamayarak Çetin Uygur yoldaşıyla birlikte DİSK'in 7. Genel Kurulu'nda devrimci bir hat olarak konfederasyon düzeyine sıçratmıştır. İşte bizler Kenan Budak'ın bu kararlılığıyla, bu mücadele bilinciyle bugün semtlerde, iş yerlerinde yerimizi alıyoruz. En karanlık dönemde işçi sınıfına hissettiği sorumluluktan vazgeçmemiştir. Onun mücadelesinde yan yana olan yoldaşları ifade eder. Der ki, işçi sınıfına olan sorumluluğum işçilerin 80 darbesi karşısında ezilmesine karşılık fabrikalarda komiteleri örgütlemeye, işçi sınıfını bilinçlendirmeye devam edeceğim der. İşte bugün de ihtiyaç olduğumuz şey, ihtiyaç duyduğumuz şey işçi sınıfına karşı bu sorumluluk bilincidir. Kenan Budak faşist junta döneminde bu sorumlulukla fabrikalarda, semtte mücadele etmeye devam etmiştir. Zeytinburnu'nda arandığı dönemde bile komiteler kurmaya, mahalle örgütlenmesini yürütmeye devam etmiştir. Ve herhangi bir ihbarla karşılaşmamıştır. Herhangi bir ihbarla karşılaşmamasının sebebi tam da konuşmamın başında söylediğim halkla bütünleşme, işçi sınıfıyla kaynaşmanın sonucudur. Mahallede doğacak çocuktan bakkalın sorununa, gencin ayakkabısına kadar ilgilenmiş, bunu sınıf bilinciyle gerçekleştirmiştir. Bugün de bizler o dönemden farklı olarak bir kez daha faşizmin kurumsallaşma sürecindeyiz. O dönemin tarihsel kişisi olan, bugüne ışık olan Kenan Budak yoldaşın ödediği fedakarlık, yürüttüğü mücadele bugün bize yol göstermiştir. OHAL sürecinde, OHAL'in ertesi günü limanda, fabrikalarda bildiri dağıtımlarına devam ettik. Pandemi döneminde işçiler canı pahasına çalıştırılırken yine işçilerle omuz omuza hastalığın ve ekonomik krizin yarattığı çaresizlik karşısında sınıfla iç içe olduk. Evet, Kenan kendi döneminin devrimcisidir. Kendi döneminin fedasını gerçekleştirmiştir. Bugün de önümüzde açılan yeni dönem buna ihtiyaç duymaktadır. Hepimiz söylüyoruz, kapitalizmin krizi derinleşiyor.
Kapitalizm insanlara açlık, yoksulluk, sefaletten başka bir şey vaat etmiyor. Türkiye'de işçilerin sömürüsü dünya çapında birinci sıraya yükselmiştir. Tam da bu kapitalizmin krizinde işçilerin kendiliğinden mücadeleyi yükseltme zorunluluğu yoktur. Bizler eğer ki bir kaosa, eğer ki bir açlığa, sefalete, toplumsal krize bu sürecin dönüşmesine izin vermek istemiyorsak, tam da Kenan gibi bu koşullarda sosyalizmin ufkunu önümüze koyarak sendikal mücadele ile siyasal mücadelenin bakışımını kurarak bu süreci örgütlemeliyiz. Bir kez daha vurguluyorum. Bizler ülkenin dört bir yanında Kenan'ın mücadele geleneğinin devamcılarıyız. Kenan Budak yoldaşa layık olmaya çalışacağız. Kenan Budak yoldaş kavgamızda yaşıyor. Yaşasın devrim, yaşasın sosyalizm.
Kenan yoldaş ölümsüzdür.
Kenan yoldaş ölümsüzdür. Kenan yoldaş ölümsüzdür.